Merhaba. Bu dersimizde nicelik bildiren all, some, any, most, none gibi kelimeleri öncelikle bağımsız olarak inceleyeceğiz. Ardından da of edatıyla beraber kullanıldıklarında nasıl bir anlam kazandıklarına göz atacağız. Relative pronouns gibi ağır bir ders serisinden sonra anlaması çok daha kolay olan bu ders biraz soluklanmamızı sağlayacak. İlk olarak all kelimesiyle başlayalım. All kelimesinden hemen sonra bir nesne geliyorsa tüm, bütün anlamlarına sahip oluyor. Örnek cümlelerimize bakalım. You have eaten all the food in the fridge. Dolaptaki tüm yiyecekleri yemişsin. All women are beautiful. Bütün kadınlar güzeldir.
Hocam bakanlar da dahil mi?
Dahil dahil. Şimdi ise all kelimesinden sonra of sözcüğü geldiğinde olacaklara bakalım. 12. dersimizden hatırlarsanız of edatı peşinden gelen nesneye özgü bir aitlik bildirerek nın nin gibi bir anlam katıyordu. The rooms of the house yani evin odaları örneğinde bunu görebiliyoruz. İşte all sözcüğüyle beraber kullanıldığında da durum değişmiyor ve yine kendinden sonra gelen kelimeye özgü bir aitliği anlatıyor. Bu şekilde kullanıldığında all kelimesi de hepsi, tamamı gibi anlamlara sahip oluyor. Yine aynı iki örneğimiz üzerinden gidelim. You have eaten all of the food in the fridge. Dolaptaki yiyeceklerin hepsini yemişsin. All of the women are beautiful. Kadınların hepsi de güzel. Tabi bu ikinci örneğimizde of kelimesiyle beraber kullanılmak zorunda olan the sözcüğü de işin içine girdiğinden dünyadaki tüm kadınların değil de belirli bir grup kadının güzel olduğu şeklinde bir anlam farkı ortaya çıkıyor. Sanki bu daha doğru. Şimdi some kelimesine bakalım. Some kelimesinden hemen sonra bir nesne geliyorsa bazı, birkaç anlamlarına sahip oluyor. Örnek cümlelerimize bakalım. I'll need some onions to make the salad. Salatayı yapmak için birkaç tane soğana ihtiyacım olacak. Some women are not that beautiful. Bazı kadınlar o kadar da güzel değildir. Bu örnekte that kelimesinin o kadar anlamını verdiğine de dikkat edin. Bunun detayları için bir önceki dersime bakabilirsiniz. Nesnemiz some kelimesinden hemen sonra değil de some of yapısından sonra geliyorsa bazıları, birkaçı, bir kısmı gibi bir anlam doğuyor. Yine örnek cümlelerimizi bu şekilde değiştirelim ve anlamlarına bakalım. I'll need some of the onions to make the salad. Salatayı yapmak için soğanların birkaç tanesine ihtiyacım olacak. Some of the women are not that beautiful. Kadınların bazıları o kadar güzel değil. Burada da yine belirli bir grup kadının içinden bazılarının güzel olmadığı anlaşılıyor.
Any kelimesiyle devam edelim. Bu kelimeden hemen sonra bir nesne geliyorsa anlamı hiç veya herhangi şeklinde oluyor. Önce hiç anlamının kullanıldığı şu örneğe bakalım. Do you have any quarters? Sende hiç çeyreklik var mı? Bu tür bir cümlede zaten any kural gereği gelmek zorundaydı. Yani cümlemizi do you have quarters şeklinde kursaydık hatalı olurdu. Bunun detaylarını 17. dersimde bulabilirsiniz. Şimdi de herhangi anlamında kullanıldığı örnekleri inceleyelim. You can choose any color that you want. İstediğin herhangi bir rengi seçebilirsin. Are there any law items that cover such fraud? Bu tür sahtekarlıkları kapsayan herhangi bir yasa maddesi var mı? Any of yapısı ise olumsuz cümlelerde hiçbiri, soru cümlelerinde herhangi biri anlamlarını veriyor. Şu örneklere bakın. I haven't read any of those books. O kitapların hiçbirini okumadım. Have you seen any of the burglars? Soygunculardan herhangi birini gördünüz mü? Most kelimesine bakalım şimdi de. Most artı nesne yapısının kazandırdığı anlam pek çok, birçok şeklinde. Örnek cümlelerimizi inceleyelim. Most guns are dangerous. Birçok silah tehlikelidir. Most people believe in God. Pek çok insan Tanrı'ya inanır. Most sözcüğünden sonra of, peşinden de bir nesne geliyorsa bu sefer pek çoğu, birçoğu gibi bir anlam ortaya çıkıyor. Bunun örneklerine de bakalım. Most of the passengers were sleeping. Yolcuların çoğu uyuyordu. Most of the animals have been saved. Hayvanların birçoğu kurtarıldı. Son olarak none kullanımına göz atalım. None sözcüğü hiçbiri anlamına geliyor ama diğerlerinden farklı olarak kendisinden hemen sonra bir nesne getiremiyoruz. Ya tek başına ya da of kelimesiyle beraber kullanıyoruz. Önce tek başına nasıl kullanıldığına bakalım. How many of these people do you know? Bu insanların kaçını tanıyorsun? None, hiçbirini. None of yapısının kullanıldığı örnekleri de görelim. None of the apples were ripe. Elmaların hiçbiri olgun değildi. Bu örnekte none sözcüğü olumsuz bir anlam kattığı için yardımcı fiili de olumsuzlaştırıp weren't yapmaya gerek kalmadı. None of the candidates was smart enough to pass the test. Adayların hiçbiri testi geçebilecek kadar zeki değildi. Bu örnekte çoğul bir kelime olan candidates, yani adaylar sözcüğünden sonra was kullanmam sizi şaşırtmış olabilir.
Ha yok, fark etmemişim hocam.
None of kullanımında bu tür bir durum söz konusu. Yani peşinden gelen nesnemiz çoğul olmak zorunda ama ondan sonra gelen yardımcı fiilimiz tekil de olabiliyor, çoğul da.
Konuyu anladıysak ayrıntılarına geçelim. İlk ayrıntımız all kelimesiyle ilgili. All of yapısı them ve it nesne zamirleriyle beraber kullanılıp all of it ve all of them hallerini aldığında ve cümlede nesne pozisyonunda kullanıldığında bunların yerini tutabilen kullanım şekilleri söz konusu olabiliyor. Bu kullanımlarda of sözcüğü atılıp all kelimesi sona yerleştiriliyor. Mesela şu cümleleri iki türlü söylemek mümkün. Lütfen onların hepsini getirin. Please bring all of them. Veya Please bring them all. Onun hepsini içmelisin. You should drink all of it. Ya da You should drink it all. İkinci örneğimizde bir sıvıdan bahsedildiği ve de sıvılar İngilizce'de sayılmadığı için them kullanmamız söz konusu olamazdı. Bu yüzden it kullandık. Nicelik bildiren tüm bu kelimeleri benim, senin, onun gibi aitlik sıfatlarıyla veya bunlar, şunlar, onlar gibi işaret zamirleriyle beraber de sıkça kullanabiliyoruz. Yani peşlerinden of getirdikten sonra mutlaka the sözcüğünü getirip bir nesne yazma zorunluluğumuz yok. Şu örneklere bakın. All of my stuff was in my apartment. Eşyalarımın tamamı dairemdeydi. Some of this money belongs to the church. Bu paranın bir kısmı kiliseye ait. Have you listened to any of his albums? Onun albümlerinden herhangi birini dinledin mi? Most of his friends ignore him all the time. Arkadaşlarının çoğu onu sürekli görmezlikten geliyor. I should have bought none of these cheap bags. Bu ucuz çantaların hiçbirini satın almamalıydım. Peki of sözcüğünden sonra ne the kelimesini ne de yukarıdakiler gibi bir aitlik sıfatını veya işaret zamirini getirirsek ne olur? Cevap yanlış olur. Mutlaka getirmemiz gerekiyor. Yani all of stuff, some of money, any of albums gibi kullanımlarda hangi eşyadan, paradan ve albümden bahsedildiği belirsiz olacağı için bu tür kullanımlar doğru olmuyor. Diğer bir ayrıntı ise all of yapısındaki of kelimesinin zorunlu olmayıp atılabilmesi. İlk örneğimize bakacak olursanız bu cümleyi şöyle söylemek de mümkün olacaktır. All my stuff was in my apartment. Tabi all of ifadesinden sonra us, them, it gibi bir nesne zamirinin geldiği cümlelerde bu kısaltmayı yapmak mümkün olmuyor. Şu örneğe bakın. Hepimiz çok heyecanlıydık. All of us were very excited. All us were very excited.
Başka bir ayrıntıdan daha bahsedeyim. None kelimesinin tek başına kullanabileceğini belirtmiş ve şu örneği vermiştim. How many of these people do you know? Bu insanların kaçını tanıyorsun? None, hiçbirini. Benzer bir durum some ve most sözcükleri için de geçerli. Yine bir önceki cümlede neyden bahsedildiği belirtiliyorsa ikinci cümlede bunları tekrar söylemek yerine some veya most kullanmakla yetinebiliyoruz. Örneklere bakalım. Some people are tall, some are short. Bazı insanlar uzundur, bazıları da kısa. Some people are left-handed, but most are right-handed. Bazı insanlar solaktır ama çoğu sağlaktır.
Hocam sana.
Evet, bu konuyla ilgili olarak tüm söyleyeceklerim bunlar. Şimdi bu derste öğrendiklerimizin kullanıldığı film alıntılarımız gelecek. Ardından da Çeviriyle Öğren kitabımdan konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Kitabı satın almak veya bu dersin yazılı şeklini PDF dosyası olarak indirmek için konuanlatımı.com siteme gidebilirsiniz. Kendi elinizde bir özel ders öğretmeni arıyorsanız da özelders.com sitesine bakabilirsiniz. Şimdi film alıntılarımız gelsin.
Well, you burned up some of your own boys, didn't you, Major?
Yes, I think we all felt the same way, but were a little too polite to say something. Yes. All three of us were on that stagecoach out there. But all that just to guard her.
I don't think that was the original idea, but...
Can I get you some coffee?
That'd be nice.
And what you got to say about all this?
What I got to say?
I want all the information on the Deadly Vipers.
If you had to guess.
I want you to tell him all the information you just told me. And I want them all to know. They'll all soon be as dead as O-Ren.
Son, some of us have places to be.
Sure do.
Look.
Like most men who never knew their father, Bill collected father figures. The first was Esteban Vallejo. Any other time, you'd be 100% right. But this time...
You experienced some of them.
Hamburgers, the cornerstone of any nutritious breakfast.
Pie for breakfast.
Any time of the day is a good time for pie.
Did any of them survive?
Shit.
Any dead soldiers here?
These two. Thank you.
I didn't steal any of them. They just...
You know, most guys wouldn't brag about that.
Ha ha ha.
Do you know any of these shows or people I'm talking about?
Sorry. No? No.
Şimdi öğrendiğimiz bu konuyla ilgili alıştırmalar çözeceğiz. Bunun için çeviriyle öğreni kullanacağız. Sizden Türkçe cümleleri İngilizceye çevirmenizi isteyeceğim. Biraz sonra cümleleri ekranda gördüğünüz zaman videoyu durdurun ve kendinize 5 dakika kadar süre tanıyın. Hazırsanız başlayalım.
5, 4, 3, 2, 1.
Arkadaşlarımın hepsi partime geldi cümlesinde hepsi anlamını ve de arkadaşlarımın kelimesinin sonundaki ın anlamını vermek için all ve of kelimelerinden faydalanmamız gerekiyor. All of my friends came to my party. Haberlerin bazıları kötüydü cümlesinde bazıları anlamını vermek için some kelimesini kullanabiliriz. Yine haberlerin kelimesindeki in anlamını vermek için de yine of'tan faydalanmamız gerekiyor. Some of the news was bad. Haber İngilizce'de sayılamayan bir kelime olduğu için were kullanmadık tabii ki. Turistlerin birçoğu fotoğraf çekiyordu. Yine birçoğu anlamını vermek için bu cümlede most kelimesinden faydalanabiliriz. Most of the tourists were taking photos. Yolculardan hiçbiri yaralanmadı. Hiçbiri anlamını none kelimesiyle verebiliriz. None of the passengers were hurt. Bu cümlede tabii was da kullansak yanlış olmuyordu. Öğrencilerin çoğu sınavda başarısız oldu. Çoğu anlamını most'la veriyorum. Most of the students failed the exam. Bu tür alıştırmalar hoşunuza gittiyse devamını Çeviriyle Öğren kitabımda bulabilirsiniz. Tanıtım ve satış sayfasına gitmek için sağ üst köşedeki i harfine tıklayabilirsiniz. Ayrıca bu kanala ekleyeceğim yeni videolardan haberdar olmak için sol üst köşeye tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.